Aman aman aman.
Herkese merhaba.
Burada kimler varmış? Kimler varmış burada? Benim güzel kızım yatıyor muymuş? Ha? Benim güzel kızım yatıyor muymuş? Tatlı kızım benim. Minnoş kızım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte prensesle birlikte oynayalım dedik. Ama prenses uyanmak bilmiyor. Yatağımıza yatmış, burada uyuyor. Keyif yapıyor. Anam tırnakları acayip büyük. Çizdi elimi. Bakayım kız tırnaklarına. Bakayım. Bakayım tırnaklarına. Benim güzel kızım dedim. Bak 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 bak. Tırnakları görüyor musunuz? Bak ne kadar sivri tırnağı. Bak. Sen ne yapıyorsun orada?
Onu alacağım alacağım.
Sen ne yapıyorsun? Hah. Allah'ım ya Rabbim, oynattırıyor onu. Bak bak. Bak neler yapıyorlar bak. Kız ne yapıyorsunuz böyle? Bak nasıl oynattırıyor. <laughs> O da çıktı yatağın üzerine. Ya o benim yatağımı ne hale getirdiniz? Kitabımı verin bari oradan. Arkadaşlar tatilde siz de kitap okuyor musunuz? Ben okuyorum ama Aurora okumuyor. Sadece prensesle oynuyor. Oyun oynuyor, telefon bakıyor, video çekiyor.
<laughs>
Biraz daha öne gelsene Aurora'cığım. Göremiyoruz seni.
Annemden arada sırada Instagram'dan bir şeyler paylaşıyorum. Annem kızıyor ama çok bir milyon beğeni atıyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir milyon beğeni atarsanız çok memnun oluruz yani.
Çünkü ben
Aurora'nın dediği gibi.
ulan sabahtan akşama kadar marul yemekten bittim artık ya.
<laughs> Prenses kızım ne yapıyor bu sana? Hah. Allah, oyunlar oynatıyormuş ona. Oyunlar oynatıyormuş. Aşağı doğru yaparsan biz göremeyiz. Yakaladım arkadan kuyruğunu. Şimdi tırnaklarını da keseceğim arkadaşlar. Siz de seyredersiniz nasıl tırnaklarını kestiğimi.
Ben çekeceğim ama bu sefer.
Sen mi çekeceksin? Evet. Ay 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 nasıl yakalıyor bak. Bak nasıl yakalıyor.
Ay.
Bak nasıl yakalıyor.
Ay ya. Aldı.
Oraya çıkma, göremiyoruz seni. İn aşağı. Aurora da prensesten korkuyor arkadaşlar. Bak bak nasıl saklanıyor. Nasıl saklanıyor bak nasıl yapıyor. Arkaya doğru atlayacak. Aa, yakalayacak şimdi bak. <laughs> Arkaya nasıl bakıyor bak. <laughs> Yakaladı.
Vallahi yakaladım.
Onun üzerinde üç tane tüy vardı. Üçünü de kemire kemire mahvetti. Ver bakayım bana bir dakika ucunu.
Ben
Ver bakayım, ver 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 şunu, ver ver dedim sana, ver. Ay, çekme bu kadar. Ver dedim.
Yardım edeceğim. Ver dedim sana.
<laughs> Tırnakları çok uzun Aurora, sen şey yapma. Tırnaklarını keseceğim şimdi. Allah yakaladı. Ana kameradan da görmem ki. <laughs> Yakalayacak şimdi, bak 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 bak. Bak. Minnoş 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 minnoş.
Tırnak attı.
Yakalayamaz ki. Arkadaşlar prensesi biz nereden aldık biliyorsunuz, öyle değil mi?
Evet.
Hadi yorumlara yazın bakalım. Kimler takip ediyorlarmış. Evet. Aurora buradan ipucu veriyor ama duyulmuyor tabii. Yakala, ay, yakala, yakaladı ya.
Sokaktan aldık tabii ki de.
Evet.
Anne sokaktan aldığımız günü anlatabilir miyim?
Allah yakaladı. <laughs>
Ah,
Ay nasıl boğuşuyor, nasıl boğuşuyor, nasıl boğuşuyor, şuna bak. Nasıl boğuşuyor, şuna bak. Tırnağını taktırdı, bırakmıyor. Tırnağını taktırdı, bak bırakmıyor. Zıpla. Allah. <laughs> Tepesinden aşağı yedi.
Ne oldu?
Zıpla, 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 zıpla.
Zıpla, zıpla. Arkadaşlar siz de söyleyin.
Hadi zıpla, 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 zıpla.
Zıpla, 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 zıpla.
Prenses ona bakmıyor çünkü buna bakıyor. Şunun tipine bakın. Zıplayıp duruyor orada. Kızım in oradan aşağıya.
Zıpla, zıpla.
Eşyalarını da toplamamış burada. Allah, eşyalarım gitti arkalara. Ya ne yaramaz bu çocuk ya. Tatilde yardım et diyorum eşyalarını. Hala kaldırmıyor ortalıktan arkadaşlar. Siz birazcık yardımcı olmasını söyler misiniz? Çok yaramazlık yapıyor bu kız.
Vallahi sökmüş. Sökmüş.
Oo, sökmüş mü? Ne çıkmış? Evet.
Şu turuncunun.
Arkadaşlar, bizi takip edip like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Ben şimdi prensesin tırnaklarını keseceğim. Görüşmek üzere.
Ver anne, ben çekeceğim.